Selam arkadaşlar, <laughs> selam arkadaşlar, ben Turaç. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery 3 oynuyoruz. Bu kadardı. Bu arada kıyafetimi biraz değişik yaptım. Bunu giydim. Bu bende zaten duruyordu. Envanterimdeydi. Aha, kendimi buraya soktum. Nasıl çıkacağım ben şimdi burada? Çıktım. Evet. Yani şimdi şöyle bir şey var. Bu oyun başlayacak mı? Aa, aha Murderer'ı gördüm. Şimdi Murderer'ı izlemek istiyorum. Evet. O görünmez oldu. Görünmez oldu galiba. Aa, görünür oldu. Aa, şerifmiş adam. Adam aman çok <laughs> hemen aman. O arkadaşlar, ben de size şunlardan bahsedeyim. Şey, <laughs> envanterimi göstermek istiyorum. Tamam, bıçaklar temiz. Bıçaklar güzel. <laughs> Ama revolver'lara bakın abi. Bak bak. Bir tane de blue sugar, bir de pink sugar'ım var. Neyse arkadaşlar, oyun başlayacak gibi. <laughs> Başlayacak gibi yalnız. Ben de bu kulenin en tepesine çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum muyum? Hadi seni basamak olarak kullansam. Hayır, aman düşürdüm. Ne yapayım? Düşüreceğim bunu. Bu kuleyi yıkacağım. Yıktım. Ne vereceksin bana? Ne oldu? Oha. Ne? Ben size şeyden bahsediyorum değil mi? Evet, internet olduk. <laughs> Ben konuşmuyorum var ya. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar burada oyuncaklar var. Bu kadar. Bu kadar değil. Ne diyeceğim ben ya? <laughs> Nasıl başlık koysam acaba? Aha katil. Aha katile vurdu. İlk oyunumuzda kazandık. Bir dakika, bu shadow şeyi merak ettim ben ya. Şu shadow, shadow, shadow. Oha, adam sesi var. Aha, bonus round geliyor arkadaşlar. Adamda her şey var. Neyse. Bonus round geliyor.
Evet, bonus round. Bonus roundlar her zaman eğlenceli olur. Hacker olmadığı sürece. Hile olmadığı sürece. Neyse işte hadi başlayalım. Hadi başlayacak mı? Loading. Aha, herkes şerif. Herkes şerif, herkes birbirine karşı. Abi eleman görüyorum orada. Aa! Vurdum birine. Çok tehlikeli. Gel buradan. Vurdum. Evet arkadaşlar, şu anda milleti vuruyorum. Yani herkesi vuruyorum. Aa! Adam arkadan geldi. Neyse, bayağı bir adam. Neyse. <clears throat> Bu arada hemen size paramı göstermek istiyorum. Ve şeyleri falan göstermek istiyorum. Gerçekten. Ben de bu arada şey açayım. Hemen Revolver kasasından Sugar şeysi açacağım. Aa, Sugar. Hadi. Bak. Olmaz. Niye göz farkıyla? Evet, şu anda deli gibi açıyorum. Bu sugar çıkar, bir sugar çıkarmadan ben bu videoyu bitiremeyeceğim arkadaşlar. Eğer 10 dakikadan da fazla olursa videoyu yayınlayamayacağım. Her neyse. Sugar yine göz önünden geçti. Bu arada envanterim doluyor. Envanterimi şey birinci level birine her şeyi vermem gerekiyor. Tamam, yine bu olsun, bana ne. Ya ben Sugar'ı çıkartacağım ya. Bundan önce çıkarmıştım. Videoda da çıkarmak istiyorum.
Ya çıkacaksın. Tabii ki bunun çok paranız varsa yapabilirsiniz oyunda. Ben bayağı param var. Aslında para kalmak, para kasmak da kolay. Para harcamak da zor. Yani öyle bir oyun bu. Güzel bir oyun. Murder Mystery 3. Murder Mystery 2'de skin almak çok zor. Çok zor. Çünkü 40-40 yani 40-40 yapmak bile zor. Evet. Evet. Çok da iyi bir şey çıkmadı ama çık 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 diye bir ses geldi. Bu arada benim sesim çok az mı geliyordu daha demin? Ne? Ya Sugar. Ya yine inkonet oldum. Arkadaşlar şimdi umarım şerif falan şey olur. Bu arada <laughs> envanter. Şu revolver'lara bakar mısın ya? Benim bunları acilen birine boşaltmam lazım. Aha katili gördüm. Şerif burada yok. Gerçekten bir şerif burada yok. Acemi katil biraz. Katil biraz acemi. Galiba şerif olduğunu bilmiyor. Şimdi böyle bir katil olamaz ya. Şerif bu nasıl bir yavaş? Aa! Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bence zıpladığı için yavaşlıyor. Evet, zıpladığı için yavaşlıyor. Aa, manyak bıçak fırlatıyor. Bıçak fırlatmayı öğrendi arkadaşlar. Evet. Bu ne bu arada ya? Bu ne böyle? Çok rezil bir katil. Rezil katil, rezil. Ya kimse şerif değil mi ya? Neyse arkadaşlar, bu oyuna yeni mi girdi? Evet, oyuna yeni girmiş. Hemen buna trade atmalıyım. Zaten direkt kabul edecektir. Çünkü oyuna yeni geldi ve efsane biri ona trade atıyor. Al. Al. Benim envanterimi acilen boşaltmam lazım. Şimdi yanlış bir şey vermiş miyim? Sadece envanterimi boşaltmak için yaptım bunu. Sugar'ı versin. Öyle bir şey yapmayacağım. <laughs> Evet. Hemen inventörüme bakıyorum. Oh, mis gibi. Sadece sugarlarım var. İki tane sugarım var zaten. Bak bu elemandı bu. Bak şimdi <laughs> bunu takıyor.
Şunu adama bunları verdim işte, takıyor. Yani sırf iyilik olsun diye canım yani. Yoksa kesinlikle envanterimi boşaltmak için değil. Şimdi bu hala ne yapıyor ya? Deli deli hareketler. Bu arada <laughs> yukarıda para yağdırma şeyi görüyor. Evet. Oyun bitmesine bıdı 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 kaldı. Bu arada bu kasa açma videosu olsun. Birazcık kasa açalım. Zaten bütün zaman kasa. Şimdi son kez bir şansımı deniyorum ve 10 dakika oldu. Ne oldu be? Skiple şunu. Al. Ma. Al. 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 Adam bana şu anda bir şeyler vermeye çalışıyor. Görmüyorum ama. Evet, hemen bakalım neler vermiş. Bunu vermiş. Bunu vermiş. Ondan sonra bunu vermiş. Bu ne? Yok, burada Sugar'ımla karşılaştırılamaz. Playgun ve play şey verdi. Set verdi bir tane. Bu arada arkadaşlar ondan kötüken diyeyim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı... Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve çok anlamlı üzerimde. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi... Bu aksiyonu kaçıramam. Ha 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 ya ha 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 ya ha ha ha. O silah almıştım. Neyse. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala çok sevinirsiniz. Hatta beğenmezseniz falan da böyle 6 aboneyi falan ya. <laughs> 5 aboneye düşmüştüm. Neyse, bay bay.